Merhaba arkadaşlar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün Minecraft parkurundayız. Yanımızda kimler var kimler var arkadaşlar? Ee, Deniz burada. Başka kim var? Meriç Ege var. Başka kim varmış? Burada <laughs> pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla attım. Şimdi oyunda kimlerin olduğunu söyleyeceğim. Talha yetmiş sekiz var. Ee, Nur Efşan var. Deniz var. Bu arkadaşı atalım da bizim e, tanıdıklardan birisi gelsin oyuna. Meriç Ege var arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi oyunumuza başlayalım hemen, tamam mı? Canlan diyelim hemen. Şu parkuru bir geçelim. Önce kasklarımızı, her şeyimizi bir giyelim abi. Şuradan kimse bizi dövmeden, pataklamadan geçelim hemen. Evet, parkuru yarışımıza başlıyoruz arkadaşlar. Minecraft parkuru. Dediğim gibi şuraya bakın, Minecraft karakterleri var burada. Oho, efsane karakterler var. Aa, bu karakterin ismi neydi ya? Yeşil krak kostümlü. Aa, şeydi galiba, neydi ya? Creeper. Creeper var, Minecraft skinleri var arkadaşlar. Evet, şimdi parkuru hızlıca ben geçeceğim. Bakalım bizim diğer kankalar ne yapacak? Hayır. Yanlış yere basarsan düşersin arkadaşlar. Parkurda böyle bir şey var, tamam mı? Yanlış e, butona basarsan düşer, ölersin. <laughs> Ölersin diyorum. Evet. Şimdi şuraları da atlayalım şöyle hızlıca. İlk parkuru benim a, bitirmem lazım. Hayır, olamaz. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baştan alacağım. Şunları bir giyelim hemen. Evet. Oo, Meriç Meriç Ege ortadan geçin diyor. Tamam Meriç Ege, teşekkürler dostum. Hemen şöyle yapalım. Oo, yeni yeni arkadaşlar gelmiş. Yusuf Korkmaz, Sami Yusuf Korkmaz gelmiş. Anam Sami, sen niye küçücüksün? He, Sami çok küçük. Hadi bakalım. Şimdi buradan sağdan mıydı? Evet, buradan doğru. Şimdi buradan geçeceğiz. Hadi bakalım, gelin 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 gelin. <laughs> Burada da arkadaşlar parkurda yeşile basmamamız gerekiyor. Hoppa, çok güzel zıpla. İşte bu efsane. Yukarıya çıkıp önce benim butonları almam gerekiyor. Çünkü benden önce giderlerse ay ay yedik. Sandıkta silahlar var. Şu anda Sami Yusuf Korkmaz abi diyor. Efendim, seni dinliyoruz Sami. Şimdi yukarıya çıkayım da yazacağım Sami, bir dakika. <laughs> Bizim kankiler düşmeye başladı tek tek. Şimdi buradaki sandığı görmediler herhalde uyanıklar. Abi hayır, bir dakika. Hayır ya, düş ve silahım gitti, silahım gitti. Oh be. Oha, bir mil yukarıdaymışız, yüksekteymişiz. Anam <laughs> beni nereden başlattı öyle? Yok artık, oyun bug'a düştü galiba. Olsun, kötü bir bug değil sonuçta.
Buradan karşıya atlamayı deneyeceğim. Hoppa, aşağı düştük, aşağı çakıldık. Neyse tamam, durumu toplayacağız. Şimdi toplayacağız bakalım. Meriç Ege, hadi bakalım geçebiliyor musun görelim. Şu kaskımızı falan şeyimizi girelim. Hayır, beni aşağı kim attı? Evet şimdi kapıdan hızlıca gidelim. Abi o kadar da yukarıya çıkmıştık arkadaşlar ya. Evet, bu videoya bol like bekliyoruz arkadaşlar. Gel bakalım buradan. Şimdi de buradan. Ya, <laughs> şimdi de buradan. Ve şuradan geçerken aman aman dikkat, aman hop, yeşile basma. Arkadaşlar burada lav parkuru düşersek cayır cayır yanarız. Şimdi yanmadan amacımız yukarıya dimdirek tırmanmak. Abi en son kaldığım yerden devam edeceğim. İnşallah olayı çözebiliriz. Oha, birisi var. Hayır, o da aşağı düştü. Kimdi ya? Birisi süper yukarıya doğru çıktı. Şimdi bu yukarıya çıkalım da buranın nasıl e, çözüldüğüne bir bakalım hep beraber. Çünkü bu yukarısı gerçekten efsane zor. Ben de beceremedim burayı. Bak şuraya kadar geçiyoruz, tamam mı? Hayır hayır, dur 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 dur. Sami Yusuf. Yapma Sami, yapma. <laughs> Sami, ah Sami. O kadar da yol gitmiştim. Nurefşan düştü. <laughs> Nurefşan aşağı düştü. Gelen kim? Deniz ve Taha yetmiş sekiz geliyor. Hayır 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 hayır, olamaz. Olamaz. Nurefşan, Meriç, Ege. Hadi bakalım. <laughs> Meriç bana çok kızacaksın ama yanlışlıkla oldu. Meriç özür dilerim. Hayır ha. Arkadaşlar yorumlara bakacağım diye yorumlara bakacağım diye hemen düştüm. Sizlerle de beraber isterseniz <laughs> oynayabiliriz. Bu oyunu kırk kişi kurabiliyoruz arkadaşlar. Hep beraber oynayalım mı bu oyunu? Hadi bakalım, U I D numaralarınızı yazın. Miniworld U I D numaralarınızı. Ee, ben size ekleyeyim ya da ben size U I D numarası vereyim. Sizler beni ekleyin, olur mu arkadaşlar? Bu e, bakın şimdi beni kesinlikle eklemeyi unutmayın. Şimdi ben birkaç arkadaş daha davet edeceğim oyuna. Bakalım kimler gelecek. Bizlerle beraber oynayacak. Ee, sizler de U I D numaranızı söylerseniz ben size böyle istek atarım. Şu anda Meriç Ege geldi, Taha geldi, Sami Yusuf Korkmaz geldi. Evet, başlayalım artık değil mi? Bir dakika. Şu kostümlerimizi bir giyelim hemen.
Hoppa, çok güzel. Evet Deniz, hadi bakalım gidelim biz, herkes başladı. Hayır ya abi, bu olamaz ya. Sürekli düşüyoruz, sürekli düşüyoruz. Neyse arkadaşlar, tamam. Burayı hızlı bir şekilde geçelim, bir an önce yukarıya çıkalım sonra. Yukarısı daha zor. Oo, ne güzel pati izlerim var Deniz. <laughs> Abi bu pati izleri de ben de yapmak istiyorum. Nasıl yapılıyor ya? Bir yorumlara yazın. Ben bunu beceremedim. Oo Deniz, gayet başarılı gidiyorsun Deniz. Deniz buraları çözmüş galiba. Hayır Deniz, düşecektim. Buradan Deniz, buradan. Hayır. Hayır, çok erken atladım. Oo süper. Oo. Abi ben buraya ilk defa geçeceğim. Vallahi ilk defa geçeceğiz. Arkadaşlara da yol yapalım değil mi? Hoppa! Efsane oldu, efsane. Oo, kaktüsler var. <laughs> Abi kaktüsler batıyor. Çok kötü batıyor. Canımızı gün ee, güç. Hayır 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 hayır. Kaktüs battı. Hayır, kaktüs batıyor. Hoppa. Çok güzel. Hadi bakalım, yapabiliriz bunu. İşte bu. Anam, hayır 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 hayır, altıma çek şunu. Arkadaşlar iyice zorlaşmaya başladı oyun. Ha şöyle. Şunu da şöyle. Oha. Abi ilk defa parkuru bitireceğim ha. İlk defa. Oo. Aa, ne oldu? Vallahi parkuru aa şöyle bitirebilir miyim ki? Oba. Şuraya da çıkabilir miyim ki? Hayır, canım gidiyor. Canım gidiyor. Yapma, canım gidiyor. Abi şuralara çıkmak istiyorum ya. Ha şu pompayı alalım. Olmadı. Şimdi yukarıya çıkınca arkadaşları buraya çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar şunlardan biriktirmem gerekiyor. Allah, bu tepeye nasıl çıkacağım ben ya? Hoppala. Hoppala. Hoppala.
<laughs> Hayır ya arkadaşlar, oyunu bitirmiştim. Oh, en azından parkurun en üstüne kadar ben çıktım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.